Kurban, Allah'a yakın olma çabası. Tarih, Hicretin ikinci senesi Zilhicce ayının 10'unu göstermekteydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Yesrib'in Medine-i Münevvere'ye dönüşmesinden sonra ashabıyla birlikte ilk kez Kurban Bayramı kutlayacaktı. İlk defa Allah adına kurbanlar kesilecek, Müslümanlar birlik ve dirlik içinde bayram edeceklerdi. Ensar ve muhacir kardeşliğinin ardından karşılıklı yardımlaşmanın, dayanışmanın güzel bir örneği daha yaşanacaktı. İslam'ın bayramlarından birini daha kutlamanın heyecan ve coşkusu büyük küçük herkesi sarmıştı. Kurban Bayramı sabahı Yüce Peygamber ashabına kıldıracağı bayram namazına hazırlanmaktaydı. Güneşin yükselişiyle birlikte bayram namazı için önceden tespit ettiği açık alandaki musallaya, namazgaha doğru ilerlemeye başladı. Yol boyu giderken henüz vakti gelmediği halde aceleyle kesilmiş koyunlar dikkatinden kaçmadı. Allah Resulü bayram heyecanını yaşamaları, dua ve hutbeden yararlanmaları arzusuyla genciyle yaşlısıyla bütün kadınların da bayram sabahı namazgaha gelmelerini emretmişti. Namazgaha varınca oradakilere selam verdi. Kendisine verilen bir bastona veya yaya dayanarak Allah'a hamd ve sena ettikten sonra ashabına şöyle seslendi. Bugün ilk işimiz bayram namazını kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Her zamanki huşu ile kadın erkek, genç yaşlı, çoluk çocuktan oluşan ashabına bayram namazını kıldırdı, sonra kurbanla ilgili önemli mesajlar verdiği hutbesini irad etti. Bayram hutbesinde kutlu elçi, Yüce Allah'ın kurban günlerini Müslümanlar için bayram ilan ettiğini ve kendisinin de bunu kabul etmekle emrolunduğunu belirtti. Bayram günlerini oruç değil, yeme içme ve Allah'ı zikretme günleri olarak niteledi. Bayramda çeşitli kurbanların kesilmesi ve yoksulların doyurularak sevindirilmesi yönünde ashabını şu ifadeleriyle teşvik etti. Ademoğlu kurban günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir amel işlemez. Kurban, kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnaklarıyla sevap olarak gelir. Kurban, henüz kanı yere düşmeden Allah tarafından kabul edilir. Bu sebeple kestiğiniz kurbanlarla nefsinizi arındırın. Sonra sözü namazgaha gelirken gördüğü kesilmiş koyunlara getirdi. Kim kurbanını bayram namazından önce kestiyse onun yerine bir koyun kessin. Kim de henüz kesmediyse kurbanını Allah'ın adıyla kessin.
Acele edip kurbanını bayram namazından önce kesenlerden birisi de sahabeden Bera bin Azib'in dayısı Ebu Bürde bin Niyar idi. Misafirlerine ve komşularına karşı ikram ve cömertliğiyle bilinen bu sahabi, ayağa kalkarak kendisinin niçin acele ettiğini dile getirdi. Ey Allah'ın Resulü! Vallahi ben bugünün yeme içme günü olduğunu, yoksul komşularımın ihtiyacı olduğunu düşünerek kurbanımı namazdan önce kestim ve etinden hem kendim yedim hem de aileme ve komşularıma ikram ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu kurban değil, et için kesilen bir koyun olmuş buyurdu. Bunun üzerine Ebu Bürde tekrar kalktı ve bende bir yaşını doldurmamış fakat iki koyundan daha iyi bir oğlak var. Benim için bu yeterli mi diye sordu. Resul-i Ekrem de evet ama senden başka bir kimse için bu yeterli olmaz diyerek mazur görürcesine ona ruhsat verdi. Namaz ve hutbenin ardından artık sıra kurbanları kesmeye gelmişti. Peygamber Efendimiz hem müsait oluşunu hem de çevre temizliğini dikkate alarak namazı kıldırdığı yeri aynı zamanda kurban kesim alanı olarak kullandı. Hatta daha sonraları da orayı kesim yeri olarak kullanmaya devam etti. Rahmet elçisi, hayvanların kesimi esnasında onlara eziyet verilmemesi için gerekli uyarılarda bulunmayı da ihmal etmedi. Allah'ın her konuda ihsanla yani güzellikle davranmayı farz kıldığını, hayvanların kesiminin de en güzel bir biçimde yapılması gerektiğini hatırlattı. Bu nedenle bıçağın iyice keskinleştirilmesi, hayvana gösterilmemesi, kesim işinin hızlı yapılması ve böylece hayvanın acı çekmeden can vermesinin sağlanması talimatını verdi. Bizzat kendisi de iyi kesmesi için bıçağını biletti. Sonra kurban olarak kesmesi için kendisine iki koç getirildi. Onları kıbleye doğru yatırdı, keserken besmele çekti, tekbir getirdi ve şu ayetleri okudu. Ben Hanif, Hakk'a yönelmiş olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratan Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ben bununla emrolundum ve ben Müslümanların ilkiyim. Bu ayetler İslam'daki kurbanlarla cahiliye dönemindeki kurbanlar arasındaki en önemli farkı göstermekteydi. Asırlardır kurbanlar putlara adanmış, şirk içerisinde kesilmişti. Şimdi ise sadece yaratan Allah'ın adıyla onun adına kurban ediliyorlardı.
Ardından Peygamber Efendimiz, "Allah'ım bu kurban sendendir ve Muhammed'le ümmeti tarafından senin rızan için sunulmuştur" dedi. Hazreti Peygamber'i kurban keserken gören arkadaşları sordu. "Ey Allah'ın Resulü, şu kesilen kurbanlar nedir?" Peygamber Efendimiz, "Babanız İbrahim'in sünnetidir" diye cevapladı. Sahabe, "Peki bu kurbanlardan dolayı bize ne kadar sevap var?" diye sorunca Resul-i Ekrem, "Her kıla karşılık bir sevap" buyurdu. Sahabe, "Ya yünlü koyun keçi olursa?" deyince Resulullah, "Yünden de her bir kıla karşılık bir sevap vardır" cevabını verdi. Belki de ilk kurban bayramı olduğundan o gün Medine'ye dışarıdan birçok misafir gelmişti. O sene kıtlık vardı. Gelenlerin çoğu aç ve yoksuldu, doyurulmaları gerekiyordu. Onların bu durumunu dikkate alan Rahmet Peygamberi, kurban etlerinin misafirlere ikram edilerek 3 gün içerisinde tüketilmesi talimatını verdi. Hatta kurban etlerinin 3 günden sonra sahipleri tarafından yenilmesini yasakladı. Böylece aç ve muhtaç kardeşlerinin bayramı tam anlamıyla yaşamalarını sağladı. Hatta bu misafirlerin içler acısı durumlarını gören Hazreti Peygamber, bayram namazından sonra Bilal-i Habeşi ile birlikte hanımların yanına vardı. Onlardan bu yoksullar için yardım talep etti ve bilezik, gerdanlık, küpe ve benzeri birçok ziynet eşyası topladı. Ertesi yıl sahabeden bazıları söz konusu uygulamanın devam edip etmeyeceğini sordu. Peygamber Efendimiz, kurban etlerini 3 günden sonra tüketmek üzere ayırmanızı yasaklamıştım. Fakat Allah size bolluk verdi ve hayırlara kavuşturdu. Dolayısıyla o etlerden yiyebilir, sadaka olarak verebilir ve istediğiniz kadar da kendiniz için ayırabilirsiniz buyurdu. Aslında ilgili uygulama kurban kesenlerle kesmeyenlerin et yemede denk olmaları amacına matuftu. Kurban kesen sayısının artması durumunda istenildiği kadar yenilir, yedirilir ve saklanabilirdi. İhtiyacın fazla olması halinde ise tekrar Hazreti Peygamber'in uygulamasına benzer bir tutum sergilenecektir. Hazreti Ayşe'ye göre söz konusu yasak haram kılmaya yönelik değildi. Hazreti Peygamber zenginlerin bu etlerle fakirleri doyurmasını istemişti. Nitekim bazı rivayetlerde ilgili yasak üzerine Medine'deki bazı Müslümanlar çoluk çocuk ve hizmetçileri bulunduğunu dile getirince yemeleri, yedirmeleri, saklamaları yahut biriktirmeleri doğrultusunda Peygamber Efendimizin onlara ruhsat verdiği de anlatılır. Daha sonraki yıllarda Hazreti Peygamber'in kurban etlerinden bir kısmını terbiye ettirdiği veya kurbanların ayaklarını kurutarak paça olarak sakladığı, 10-15 gün hatta bir ay sonra dahi tükettiği olmuştu.
Kurbanı varlıklı kimselerin yapacağı bir ibadet olarak gören Allah Resulü, yoksulların kurban kesmesine sıcak bakmazdı. Hazreti Peygamber'in Arafat vakfesinde söylediği rivayet edilen ve sadece Mıhnef bin Süleym'den nakledilen, her ev halkına her yıl bir kurban gerektiğini ifade eden hadis hem zayıftır hem de mensuh yani hükmü yürürlükten kaldırılmıştır. Mali durumu müsait olup da Kurban Bayramı'nda kurban kesmeyen kimseler hakkında namazgahımıza yaklaşmasın buyurulduğunu nakleden zayıf rivayetse bir dışlama ifadesi olarak değil, kurban kesmeye teşvik amaçlı bir uyarı şeklinde anlaşılmalıdır. Resul-i Ekrem'in kurban kesen Müslümanlardan söz ederken Ademoğlu ifadesini kullanması, bize insanlık tarihinde ilk kurban ibadetini yerine getiren Hazreti Adem'in iki oğlunu hatırlatmaktadır. Her ikisi de birer kurban sunmuşlardı da Allah kendisine karşı gelmekten sakınan oğulun kurbanını kabul etmiş ve onun dilinden Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder buyurmuştu. Yine Peygamberimizin kurbanı Hazreti İbrahim'in sünneti olarak nitelemesi de İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail'i kurban etmekle sınanmasına bir atıf olsa gerek. Allah en sevdiği varlığını, biricik oğlunu feda etmekten çekinmeyen Hazreti İbrahim'i büyük bir kurban göndererek mükafatlandırmıştı. Böylece kurban ibadeti sonrakiler için İbrahimi bir sünnet, gelenek haline gelmişti. Kur'an'da yer alan bu örneklerden tarih boyunca hemen hemen her toplumda kurban ibadetinin var olduğu anlaşılmaktadır. Nitekim Kur'an-ı Kerim bu gerçeği her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık ayetiyle dile getirmektedir. İslam öncesi Arap toplumunda da çeşitli amaçlarla putlar adına kurban kesme adeti yaygındı. Cahiliye Arapları belli zamanlarda Kabe'deki ve diğer bölgelerdeki putlara olan bağlılıklarını göstermek için kestikleri kurbanların kanlarını putların üzerine döker, etlerini yırtıcı hayvanlar yesin diye dikili taşların üzerine bırakırlardı. Onların yarar sağlayacağı düşüncesiyle ölen kimsenin kabri başında da kurban kestikleri bilinmektedir. İslam döneminde bu adet, tevhid inancına aykırı ögelerden temizlenerek Hazreti İbrahim'in sünnetine uygun biçimde ihya ve ıslah edilmiş, sosyal işlevler de yüklenerek zenginleştirilmiştir. Putlar için hayvan kurban etme şirk, bu şekilde kesilen hayvanlar da murdar sayılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de daha çok hac kurbanlarından söz edilir. Bu ayetlerde kurbanlık hayvanların Allah'ın nişaneleri olması, Allah adı anılarak kesilmesi, onlardan yararlanılması, hem yenilmesi hem de yoksullara yedirilmesi, etlerinin veya kanlarının değil, takvanın esas olması anlatılır.
Elbette bu hususlar bayram günlerinde kesilen bütün kurbanlıklar için fazlasıyla geçerlidir. Mekke döneminde inen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes ayetine rağmen Resul-i Ekrem'in Mekke'de kurban kestiğine dair herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Kesin bir şekilde olmaksızın kurban kesmekle emrolundum şeklindeki rivayetlerde venhar, kurban kes emrine bir atıf olabilirse de, ayetteki venhar emrinin anlamı ve bağlayıcılığı birçok alim tarafından farklı yorumlanmıştır. Kur'an'da verilen bu temel bilgilerden sonra kurbanla ilgili detayları Hazreti Peygamber'in Medine'deki uygulamalarından öğrenmekteyiz. Resul-i Ekrem'in hicretin ikinci yılından itibaren kurban bayramlarında kurban kesmeye başlaması ve kurbanla ilgili çeşitli açıklamalardan oluşan zengin hadis rivayetleri bu alandaki uygulamaların fıkhi yorum ve değerlendirmelerin zeminini teşkil etmiştir. Bilindiği gibi kurbanlık hayvanlar sadece koyun, keçi, sığır, camız ve develerden oluşmaktadır. Peygamber Efendimiz'den gelen hadislere göre sığır ve deve 7 kişi tarafından ortaklaşa kurban edilebilmekte, kurbanın en hayırlısının boynuzlu koç olduğu belirtilmekte, kurbanlık koyunların bir yaşını doldurmuş olması gerekmektedir. Ayrıca sağlıklı olmayan, mesela topal olan, tek gözü kör olan, hastalığı iyice belli olan, zayıf ve cılız olan hayvanlar kurban edilmemekte, muhtemelen ekonomik ihtiyaçlar dikkate alınarak sütü için beslenen sağmal hayvanların da kurban edilmesi hoş görülmemektedir. Hazreti Peygamber'in sünnetine sımsıkı bağlılığıyla şöhret kazanmış olan Abdullah bin Ömer, organları noksan veya yaşları elverişli hale gelmemiş olan hayvanları kurban kesmekten çekinir, Hazreti Ayşe'nin yeğeni Urve bin Zübeyir ise çocuklarına şöyle derdi: Yavrularım, hiçbiriniz şerefli dostlarınıza layık görmediğiniz hayvanları hac veya umre kurbanı olarak kesmesin. Çünkü Allah şereflilerin en şereflisidir ve her şeyin en iyisine layıktır. Yine hadislere göre kurbanlıkların sadece etleri değil, derileri, yünleri, develerin üzerindeki minder gibi değerli eşyalar da fakirlere tasadduk edilir. Kasap ücreti ise kurban etinden değil, sahibi tarafından ödenir. Kişi kurbanını bizzat kesebileceği gibi vekil tayin etmek suretiyle başkasına da kestirebilir. Nitekim Allah Resulü de hicretin 9. senesinde kurbanlık develerini hac emiri olarak tayin ettiği en yakın dostu olan Hazreti Ebubekir'le Mekke'ye göndermişti. Yine Hazreti Ali Peygamberimizin yaptığı vasiyet gereği onun adına 2 koç kesmişti.
Kurban kesmenin hükmü sahabeden beri tartışıla gelmiştir. Abdullah bin Ömer'e bu husus sorulduğunda Resulullah'ın Medine'de 10 yıl kaldığını ve her yıl kurban kestiğini, ona uyarak Müslümanların da kurban kestiğini ve böylece kurban kesmenin sünnet olduğunu söylemiştir. İbni Ömer'in bu soruya Kevser suresindeki Venhar emrine değil de Hazreti Peygamber'in devamlı uygulamasına dayanarak cevap vermesi dikkat çekmektedir. Resulullah'ın tavsiyelerini eksiksiz dikkate alan ve gereğince amel etme eğiliminde olan sahabiler ondan öğrendikleri bu faziletli ibadeti maddi durumları ölçüsünde yine ona uyarak yerine getirmeye çalışmışlardır. Ancak zamanla kurban kesme adeta zorunlu bir yükümlülük gibi anlaşılmaya başlanmış olmalıdır. Bu durum karşısında endişelenen Akabe biatine katılan en genç sahabi olma şerefine ermiş Ebu Mesud el-Ensari, Ukbe bin Amr, sizin en zenginlerinizden olduğum halde bir vecibe zannedilmesi korkusuyla kurban kesmemeyi düşündüm şeklinde bir açıklama yapma ihtiyacı hissetmiştir. Hatta diğer bir rivayete göre bu sahabi, zengin olduğum halde komşularımın mutlaka kurban kesmem gerektiğini düşünecekleri endişesiyle kesmiyorum demiştir. Yine Rıdvan biatine katılan sahabilerden Huzeyfe bin Esid'in şöyle dediği nakledilir. Ben kurban konusundaki sünneti bilmeme rağmen ailem beni birden fazla kurban kestirerek sıkıntıya soktu. Halbuki evvelden bir aile bayramda bir veya iki koyunu kurban ederdi. Şimdi bir iki koyunla yetinirsek komşularımız bizi cimrilikle itham ediyorlar. Halbuki ben Ebu Bekir ve Ömer'in bile kurban kesmediklerine şahit oldum. İstanbul'u şereflendiren sahabi Ebu Eyyub el-Ensari de ilerleyen yıllarda kurban konusundaki bu gayretin boyutlarını şöyle anlatır. Resulullah zamanında kişi kendisi ve çoluk çocuğu için bir koyun keserdi. Onun etinden hem kendileri yer hem de başkalarına yedirirdi. Daha sonra Müslümanlar arasında bu övünme durumu ortaya çıktı. Birkaç kurban kesmeye başladılar. Kurbanla ilgili farklı yaklaşımlar sahabe sonrasında da devam etmiştir. Hazreti Peygamber'in uygulamasına dayanan Hanefi mezhebi, dinen aranan şartları taşıyan kimselerin kurban kesmesini vacip görürken, diğer mezheplerse bunu sünnet olarak değerlendirmişlerdir. Netice itibarıyla kurban, Hanefi çevrelerde daha canlı bir şekilde uygulanmaktadır. Kurban, İsmail'in bedeli olduğu için İslam geleneğinde bunun nakit olarak bedeli kabul görmemiştir. İsmail'in bedelini temsil eden bir fidyenin, İsmail'in Rabbine sunulmasıdır kurban. Kurbanı kurban yapan, Rab'be yaklaşma vesilesi yapan şey, işte temsil ettiği bu bedeldir. Yeri ve zamanı geldiğinde onun yolunda İsmail'lerin feda edilebileceğinin sembolik olarak gösterilmesi çabasıdır. Ne koçun kanıdır ne de etidir Allah'a sunulan. Bu inancı, bu bilinci, bu samimiyet ve sadakati ishar etmektir asıl olan.
İbrahimi iman ve kararlılığı gösterecekler için hedef, onun uğruna kurban kestiğini, malını feda ettiğini ispatlamaktır. Putları adına kurbanlar kesenlerin şirkine karşılık, İslam'da sadece Allah adına ve O'nun adıyla O'na gönderilen bir tevhid sembolüdür kurban. Kurbanın ibadet boyutu kadar toplumsal fonksiyonu da önem arz eder. Allah için kesilen kurban ibadetinde, tüketimi itibarıyla muhtaç insanların doyurulması gibi pratik bir amaç gözetilir. Buradaki hikmet, Allah rızasıyla birlikte yoksulun et ve gıda ihtiyacını karşılamaktır. Böylece kurban, Müslüman toplumda kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutar. Sosyal adaletin gerçekleşmesine katkıda bulunur. Zengine malını Allah rızası için harcama ve başkalarıyla paylaşma haz ve alışkanlığını verir. Onu cimrilik hastalığından, dünya malına tutkunluktan kurtarır. Neticede fakirleri de bayram günlerindeki sevince ortak eder, birlik ve kardeşlik içinde huzurlu bir bayram geçirmelerini sağlar. Hikmet boyutuyla ele alındığında kurban, zengini muhtaç kardeşlerine yaklaştıran önemli bir vesiledir. Komşuları, akrabaları, dostları, yakın olsun uzak olsun kardeşleri birbirine bağlayan ve ruhları kaynaştıran bir ibadettir. Vekalet yoluyla Afrika'da, Asya'da adını dahi duymadığı birçok yoksul ülkede yaşayan, hiç görmediği, tanımadığı, aç ve muhtaç kardeşlerine uzattığı bir eldir. Binlerce kilometre uzaktaki kardeşleriyle yakınlaşmanın, bütünleşmenin, ümmet olmanın adıdır kurban. Yoklukların, afetlerin yaşandığı coğrafyalara ulaşmak, fiziki mesafeleri gönül coğrafyasında aşmak, onların dertlerini paylaşmak, onlara umut ışığı olmaya çalışmaktır. Hatta sadece din kardeşlerine değil, yaratılanı sev, yaratandan ötürü felsefesiyle inancı ne olursa olsun muhtaç olan herkese ulaşmaktır. Kurban, yüce yaratıcıya yakınlaşmaktır. Kurbanlarımız, kurp anlarımızdır. Yani ona en yakın olma zamanlarımızdır. Kurban, mukarrebundan olma çabasıdır. Yani takvaya erişme arzusu içinde yüce yaratıcıya yaklaşanlar arasına girebilmek gayretidir. Kurban takvaya, takva da Allah'a ulaştırır. Nitekim Yüce Rabbimiz hac kurbanlarından söz ederken, kurbanların aslında Allah'ı yüceltme ve ona şükretme vesilesi olduğunu belirttikten sonra şöyle buyurur. O kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşacaktır. Fakat ona sizin takvanız ulaşacaktır. Öyleyse kurbanlarınızla arındırın nefislerinizi.